Şu an Ödemiş ilçesindeyiz. Ee, Ödemiş ilçesi Küçük Menderes Havzası'nda yer alıyor. Küçük Menderes Havzası İzmir'de önemli bir tarımsal üretim merkezi. Sadece İzmir için değil, Türkiye açısından çok önemli bir tarımsal üretim merkezinde bulunuyoruz. Ve bu tarımsal üretim merkezinde yer alan en önemli sektörlerden bir tanesi dış mekan süs bitkileri. Dış mekan süs bitkileri sektörünü Türkiye ölçeğinde incelediğimiz takdirde Küçük Menderes Havzası'nın bu sektörün en önemli üretim merkezi olduğunu görmekteyiz. Yaklaşık olarak piyasanın yüzde kırkı Küçük Menderes Havzası'ndaki yapılan üretimle domine edilmiştir ve Türkiye'nin bu anlamdaki en önemli üretim merkezlerinin başında gelmektedir.
Burası yirmi bin metre kapalı alanıyla beraber yüz yirmi bin metrekare bir alandır. Burada e, bir showroom'umuz vardır büyük ağaç olarak. Daha çok Türkiye Cumhuriyetlerinin e, park bahçelerine dönük çalışmalar yapmaktayız.
Tesisimizde sulama, e, soğutma ve ısıtma sistemleri mevcut. Bu yüzden on iki ay boyunca üretim yapabiliyoruz. E, neredeyse iki milyon fide üretiyoruz yıllık. Bunları müstahsillerimizin isteğine göre tabii çeşitlendiriyoruz. İklim krizine yönelik endemik türlerde su ve e, tuzla dayanıklı çeşitler üretiyoruz. Bunların içinde sarı kantaronumuz var, e, lavantinimiz var, lavanta türlerimiz var, ada çaylarımız var, kelebek çalımız var, güzellik çalımız var. Bunları daha çok yönelik üretiyoruz.
Ee, biz burada anaçlarımızdan aldığımız çelikleri e, pepper potlarımıza dikimlerini yapıyoruz. Daha sonra onlar belirli bir köklenme ve seviyeye geldikten sonra bitkinin çeşitlerine göre sekizlik potlara, iki buçuk litrelik saksılara, beş litrelik saksılara alarak üretimlerimizi tamamlıyoruz. E, genellikle endemik bitki türlerini seçiyoruz üretim aşamasında ve e, tuzluluğa dayanıklı, daha su isteyen bitkileri seçiyoruz ki şu andaki e, iklim şartlarına uygun olabilsin diye.
Bu proje kapsamında biz burada özellikle sektörün en önemli girdisi olan ve maliyeti etkileyen unsurlarından biri olan genç fidelerin üretilmesi, genç fidelerin standart şekilde, kalite standartları çerçevesinde üretilmesiyle alakalı bir altyapıyı hayata geçirmiş bulunmaktayız.
Bölgedeki üreticilerin en önemli ihtiyacı genç fide üretiminin sürdürülebilir bir şekilde gerçekleştirilmesiydi. Çünkü daha önceki dönemlerde hem üretimde standardı hem de sürdürülebilirliği sağlamakta yaşanan sıkıntıları gidermek amacıyla gerçekleştirilen bu tesiste yüksek kapasitede ve belli standartlara sahip uluslararası piyasalarda rekabet edebilecek nitelikte kaliteli genç fide üretimi büyük ölçekte gerçekleştirme imkanına kavuşulmuş oldu.
Yılda otuz milyon adet genç fide üretimi ve bu üretimler gerçekleşmeye başlamıştır. Bundan sonraki hedefimiz yılda otuz milyon fidan üreterek ortakları dağıtıp onların büyütmesini sağlayıp ve bunları da yurt dışını satmaktır. İhracatımızı geliştirmektir amaçlarımız.
Bu sektörün açıkçası hem iç pazar açısından hem de dış pazar açısından çok önemli avantajları bulunuyor. Özellikle ajansımız bu konuyla alakalı olarak yaptığı çalışmalarda yakın dönemde sektörün katma değerinin arttırılarak ihracat potansiyelinin yükseltilmesine ilişkin çalışmalarla sektörü desteklemeye devam edecek.
İzmir Kalkınma Ajansı tarafından hayata geçirilen Dış Mekan Süs Bitkileri Genç Fide Üretim Tesisi Projesi ile Küçük Menderes Havzası'ndaki süs bitkileri yetiştiriciliği potansiyeli desteklendi. Dünyada eşine az rastlanır bir iklim, toprak yapısı ve bitki çeşitliliğine sahip olan bölgede üreticilere büyük destek sağlayan projenin hedefi, bölgesel kalkınmayı desteklemek, ihracatı ve sektörde üretilen katma değeri arttırmak, genç ve kadın istihdamını daha da yukarılara çıkarmak.